Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda... <laughs> Hayır. Hayır. Şuradan şuraya şuraya.
Oha Aykut, nasıl bir yere geldik lan biz?
Hop. Day da day day da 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 da. Ulan kaç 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 kaç, her yerde adam var. Ya bu ne lan? Kuzen neredesin?
Evet, adam varmış orada. Ben gittim kuzenim.
Kuzen burası çok tehlikeli de.
Valla fark ettik onu da iner inmez.
Adamın kilini çektim. Caldım caldım caldım.
Helal olsun.
Bak.
Çocuklar yayına geldi mi?
Yo, yayında da yoklar. Lan oğlum.
Aha geldi, Şahin geldi.
Gelsin gelsin gelsin. Come Şahin, come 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 come. Come to Dubai, hadi bakayım koçlar hadi. Oğlum. Şunu.
Ya inanamazsın böyle bir şeye kuzen ya. Adamın buraya inmesi nasıl indi geldi beni aldı buradan.
Allah Allah, niye öyle oldu? Aa, sudan mermi geçmiyor lan.
Adam geçmez. İn vur in vur.
Lan ne gerek var? Vurdum onu.
Awesome.
Bak yine almıyor. Kafayı yedirtecek bana. Hop.
Lan vur onu.
Vurdum vurdum onu, vurdum onu.
O nasıl çıktı lan birden öyle?
Atladı yukarıdan. Buradan bir yerden geldi işte. Çekiyorlar lan. Lan çarpsın, sesler çoğaldı ha. Tüh. Bizim kili mi çektiler lan?
Aferin.
Arkada arkada. Burada burada.
Watch out!
Enes'i burada.
Şahin beni kaldırabileceğim mi?
Ses var lan.
Kaldırırız.
Çok ses var.
Eyvallah.
Nerede kaldın? Burada kaldırayım mı?
Dediğin yer olabilir şu an. E, benim için değişmiyor.
Çektik S K.
Awesome.
Geliyor Aykut.
Awesome.
Nerede lan o? Buralarda bir yerde de mermim yok. Mermim yok. Ses çoğaldı.
Var var yukarıda.
Adam var.
Allah. Allah Allah.
Lan oğlum ne öyle
Puh. Allah belanı vermesin.
I'm recalling a teammate.
Heyecan yaptım, birbirine girdi ya.
Gelişmeye çalışıyorum ha.
He?
Ada- adam var dedin Şahin sen.
Thanks.
Adam, adam var.
Neredesiniz?
Ha bak tam yanında. Tam yanında.
Burada mı? Olduğunuz yerde mi?
Geliyorum.
Ha burada burada.
Ben de geliyorum. Geliyorum az.
Ha bot ya bot bot.
Aa, biri balinayı kaldırdı.
Bot mu?
Ben o zaman şeye gidiyorum. Bloomburst.
Marked a location.
Bloombuster. Ne dedin? Orada bir şey kaldı mı?
Değil.
Neyse şu tahtalara
Destur daha bir şey yeni geldi.
tahtalara gideyim de.
Bir tane bot bulursan Aykut rica etsem şey yapsana ya. Küçük silahla öldür diye.
Sana silah buldun mu sen?
Ha.
He, biri de görev.
Uzi var işte elimde.
Ya ben şu şeyi anlamıyorum kuzen. Bana bir dünya yorum yapıyorlar.
Ne?
Tamam mı? Önüne gelen herkes diyor ki ben diyor T D M birincisiyim diyor.
Ne gibi?
No birim bilmem ne. Lan I am okay.
Ne ne ne?
Herkes no bir oyunda.
E
Oynuyorum hepsiyle. Ya oynamaya çalışıyorum daha doğrusu. Kalplerini kırmamak adına.
ha.
Sonra yayında mıyız? Yayındaymışız. Pardon, kayıttaymışız. Arkadaş ufak olduğu için yaşı gereği geliyor. Bak yenildiği halde diyor ki sen botsun. Daha kötü şeyler de diyor. Ulan ben seni kırmayıp
Nerede diyor?
şey lobiye alınca ben seni kırmayıp oyun oynuyorum.
Ya bir şey diyeceğim.
Heh.
Evet. Evet evet sen konuş.
Ben onu kırmayıp oyunu alıyorum. Çakalın yaptığına bak.
Help!
Yani kanka ben sana şöyle söyleyeyim. Sen gene çok insaflısın. Ben vallahi ne anasını bırakırım ne bacısını bırakırım yani.
Yok ben bende olmazdı onlar. Sen tehlikeli adamsın.
Ben de var kuzen. Vallahi Şahin'e yetişmeye çalışıyorum. Şu an ya- Şahin yakınında mı adam?
Aha.
Ben arabayla oh my godness.
Şöyle şunun arkasına gelebilir misin?
Gelemez.
Neyse bitirdim.
Adam indi Aykut. İki tanem de.
Benim oraya mı?
Ne senin oraya buraya.
Nereye? Oğlum ben Bloombuster'ım.
Help!
Ya anasını avradını.
Deme deme, yayındayız.
Ne işin var Bloombuster'da?
Oğlum ben geziyorum buralarda, loot yapıyorum. Yapmayayım. Şimdi zaten beni de çekerler. Oğlum
Help!
ben gidiyorum. Siz nerede kurtaracağım onu da bilmiyorum.
Benim için yo- yo- yolun sonu Aykut.
Son mu diyorsun?
Görüşmek üzere kendinize iyi bakın.
Öpüyorum seni. Bay bay. Oğlum araba da yok ha. Siz nerede öldünüz lan? Siz tam kaldırma yerinde öldürmüşsünüz ya.
Şu üçüncü şeyden bir bulamadım gitti. Neyse ben gideyim, şurada bir yerde araba yok mu? Yok, evet. Araba bu tarafta var mı? O da belli değil. Abi benim internet gitti ya diyor. Sen nereden bağlanıyorsun ki? Sanki adam gördüm gibi lan orada. Sıkıntı yok. Oyuna gelene kadar parmak parmak parmak. Beğen beğen. Ulan adamı kurtaracağız, araba yok ya. Şuna bakar mısın? O mızraktan da yok.
Awesome.
Anladım. Vallahi bak seni kurtarmak için geliyorum ama. Yani geliyorum dedim. Lan iki bot lan. Gelin lan buraya. Ya da bot olmayabilirler de. Anladım. Araba burada var.
Awesome.
Asım. Şimdi bana başka bir yer işaretlesene. Ya şey. Kim o?
Evet, şurayı işaretledim.
Oğlum ora nere? İçimizden geçmesinler.
Abi, abi bilmiyorum.
Adamlar Vatos'la uçuyor. Vatos'la. Beni takibe aldılar. Yandık yemin ediyorum.
İstiyorsan şuraya git.
İndiler mi lan onlar? Tamam ben şuradan şöyle. Geliyorlar, hala peşimdeler. Gelmen oğlum, gelmen. Oğlum her yer adam dolu lan. Bu ne lan böyle? Ben şimdi alan dışında bir tane var ya, şu an sağımda mı ne kalıyor?
Ha.
Oraya doğru gidiyorum artık, yapacak bir şey yok. Şey bitti lan, benzin bitti.
<laughs>
Araba kaymaya başladı bak, görüyorsun değil mi? O kadar Tokyo Drift izlersen olacağı bu.
Evet,
Abi de gitti bu kapıdan indi ya.
normal kaymıyor da.
I'm recalling a teammate.
Ahmet Kalime. Teşekkür ettim. Adamsın.
Thanks.
Hadi bir de zıplayış gerçekleşti. Buraya inme, direkt alana gitsen.
Ben direkt alana gireyim mi?
Aynen aynen aynen, direkt alana git.
Ha.
İnebildin mi alana? Ya da geliyorsan gel, bekleyeyim gel.
Evet, değil mi?
Gittin mi? Gitmişsin. Bu ölüyorduk ha. Adamlar Vatos'ta iki kişiler ve sıkıntı çıkarıyorlar. Ya bunu basma, bunu basma. Bu daha lazım.
Aha Vatos'ta geliyorlar buradan.
Marked a location.
Durdular galiba. Aynen durdular. Aa bot, bota bak.
Soldan biri geçiyor.
Botu vuramıyoruz ha. Onu da vuramadık. Bir tane yedi. Düştürdü lan. Allah cezanı vermeye be.
Of. Çok pis sıkıyor.
Selo, aa Selo Osman abi. <laughs> Değil.
Abi alana gideyim mi? Alan geliyor.
Allah be nasıl kaçırdık be onu.
Alan geliyor.
Geliyor geliyor, kaçacağız, yapacak bir şey yok. Araba var araba. Arabaya binip geliyorum hemen şimdi.
Evet.
Alan da vuruyor lan. Aa bunun benzini yok. Neyse atla.
Geldim.
Atla atla gel gidelim. Gittiği yere kadar. Çabuk, benim canım yok. Çabuk ye çabuk ye. Ha, adamlar Vatos'ta. Düştüler, evin üstüne düştüler. Benzin bitti lan.
<laughs>
<laughs> Yapacağın o Vatos'lar nerede? Solda solda solda. Solda. Hop.
Help!
Hayır yani.
Marked a location.
Nereden vurdular seni ya?
Tüh,
Onları mı yiyorlar lan? Ben buradan kaçar mıyım? <laughs> Beyze gel. Yok şu an gelemem. Bence kaçarım ha. Ne dedin? Kaçamayabilirim de.
kaçarsın.
Hatta şu çakalı da şöyle yapalım da. Şunları da basalım.
Gelmeden gidemez.
Bakacağız. Kaçacağız inşallah şuradan bir yerden. Seni bir daha da kurtaramıyoruz. O kötü ya. Oğlum alan buraymış zaten. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Bak bak yine başladı bu çakallar. Aha. Oy oy oy. Ay ay ay.
Hı.
Oğlum nasıl bir sıkış lan bunlar? Böyle sıkış mı var? <laughs> En uzak noktaya kaçıyorum şu an. Alanda mıyım? Burası da alan. Oo burada yemişler. Birkaç kişi yemişler. Çürütmüşler burada. Dur lan. Yiyin oğlum birbirinizi. Hiç umurumda değilsiniz. Şimdi arkadan biri gelir. Hayret.
O iki vatoslu. Aha orada. Bak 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 bak, Allah belanı vermesin. Tüh, ses etmese miydik, ne yapsaydık? Aha. Yemedi lan. Geliyor, bana doğru geliyor. Yedi. Oğlum bir tane daha vatos geldi lan. Ah! Puh! Allah belanı vermesin.
O kadar.
Adamlar çok temiz geldi ya. Ha, zaten ikinci olmuşuz. Daha ne olsun?
En azından ikinci olur.
<laughs> Doğru, doğru, çok mantıklı. Güzelim oylaya ettik ya.